Kadınlar hayatın her alanında başarıyla öne çıkıyor. Değişik sektörlerde çalışan kadın girişimciler üretimde, istihdamda, ihracatta yarıştı.
Şirketimiz yaklaşık 5 yıl önce kuruldu. Türkiye genelinde atık toplama faaliyeti yürütüyoruz. Bugün de burada Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirket ödülünü aldık.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde girişimci kadın gücü yarışması düzenlendi.
Pandemi sürecinde Türkiye'de yapılanmamızı ve hizmet kalitemizi arttırma ile ilgili sorumluluklarımızı yerine getirdik. Pandemi sürecinden sonra da hızlı bir giriş yaptık sektöre. Bu nedenle de şu anda en hızlı büyüyen şirket olduk.
Yarışma, ihracatını en çok artıran kadın girişimci, en hızlı büyüyen kadın girişimci, en çok dijitalleşen kadın girişimci ve en çevre dostu kadın girişimci kategorilerinde yapıldı.
Anne bebek tekstil imalatı yapıyoruz. Birçok ülkeye ihracat yapmaya başladık. Yanımızda yaklaşık 200-250 kişi çalışıyor ama bizim en büyük farkındalığımız mahalledeki kadınlara istihdam sağlamak.
Başarılı kadınlara ödüllerini Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu ve TOBB Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Nurten Öztürk verdi.
Biz onlara iş götürüyoruz. Paketleme olsun, küçük oyuncaklar olsun, küçük ahşaplar olsun çok da güzel yapıyorlar. Biz topluyoruz. Ne oluyor? Hem anne çocuk evden çıkmamış oluyor hem de çalışmış oluyor.
Ödüllü kadın girişimciler başarıya ulaşma süreçlerini Ulusal Kanal'a anlattı.
İhracatını en çok artıran firma ödülü aldım. Belli hayaller ve hedeflerle birlikte doğru planlamayla, istikrarlı müşteri ilişkileriyle yoğun çalışarak oluyor. Dünyanın 35 ülkesinde varız.
Türkiye'nin en hızlı büyüyen şirketleri arasında ödül aldım.
Ancak müşterilerimizin, çiftçilerimizin bizlere olan güvenini burada aldığım ödülle boşa çıkarmadığımı gördüm.
Girişimci kadınlar özgüvenin iş hayatında başarının anahtarı olduğunu belirttiler.
İstedikleri takdirde her şeyi yapabilir kadınlar. Bunu da çok ciddi bir şekilde görüyoruz.
Çok çalışmaları zaten önemli.